Cesim Çiçek, Ali Deren, Adnan Erbey.
Bu ve borçlanma yetkisinin Çevre Şehircilik. Çok değerli belediye meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız, daire müdürlerimiz, mesai arkadaşlarımız, siyasi partilerimizin çok değerli ilçe başkanları, yöneticileri, değerli misafirlerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şehzadeler Belediyesi Ocak ayı olağan meclis toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Meclisimizin Manisa'mız için, şehzadelerimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ve gündemimizin başında sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehit ve gazilerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde de İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Buyurun. Bu ayki meclis toplantımız aynı zamanda iki bin yirmi iki yılının ilk olağan meclis toplantısı. Bugüne kadar şehzadelerimiz için, ilçemizde yaşayan vatandaşlarımız için birçok önemli karara hep birlikte imza attık. İnşallah bu yılda çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Halkımıza hizmet için pek çok yatırım ve projeyi birlikte hayata geçireceğiz. Bu gök kubbede hoş bir seda bırakabiliyorsak ne mutlu bizlere diyor. Sizlerin ve tüm hemşehrilerimizin iki bin yirmi iki yılını bir kez daha kutluyorum. iki bin yirmi iki yılının ülkemize ve milletimize hayırlar getirmesini diliyorum. Göreve geldiğimiz günden beri üzerinde büyük bir özveri ve titizlikle çalıştığımız, yoğun bir emek ve gayret sarf ettiğimiz Kocatepe, Gediz, Bayındırlık, İshak Çelebi ve Dilşikar mahallelerimizde gerçekleştirmeyi planladığımız kentsel dönüşüm çalışmalarımızda birinci etapla ilgili önemli bir süreci geride bıraktık. Şu an itibariyle verilerin sisteme girilmesi, tasnif edilmesi ve bakanlıkla paylaşılması sürecindeyiz. İnşallah birkaç haftalık bu çalışmanın sonrasında da ortaya çıkacak sonuçlara göre kentsel dönüşüm çalışmamızla ilgili yol haritamız belli olmuş olacak. İlçemiz için, orada yaşayan vatandaşlarımız için hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçen, katkıda bulunan herkese, herkese de bir kez daha teşekkür ediyorum. Şehzadeler Belediyesi olarak Manisa Büyükşehir Belediyesi ile birlikte Çarşı Mahallemizde hayata geçireceğimiz Sokak Sağlıklaştırma Projesi'nin üçüncü etabının ihale süreci bitti. Yüklenici firma ile sözleşme yapıldı. Her iki belediyenin teknik ekipleri yüklenici firma yetkilileriyle birlikte bölgede son bir inceleme daha gerçekleştirdiler.
Firma atölye çalışmalarına başladı. Bu çalışma tamamlandığında çarşımız daha da değerli bir hale gelecek. İlçemize gelen turistlerin içlerine sinerek bu bölgede dolaşabilecekleri bir alan oluşmuş olacak. İlçemiz için, esnaflarımız için hayırlı uğurlu olsun. Selim Şahlar Mahallemizde Mart iki binde baş, iki bin yirmi birde yapımına başladığımız spor tesislerimiz ve yazlık düğün salonu projemizi tamamladık. Törenle de hemşerilerimizin hizmetine sunduk. Toplam üç bin dokuz yüz elli dokuz metrekarelik bir alanda bir milyon iki bin T L bedelle hayata geçirdiğimiz projemizde sekiz yüz metrekare halı saha alanı, bin metrekare açık yazlık düğün salonu ve yüz altmış iki metrekarelik sosyal tesis alanı yer alıyor. Tüm hemşerilerimize, başta Selim Şahlar Mahallesi sakinlerimiz olmak üzere hepsine hayırlı olsun. Bu arada Namık Mamalar abimiz de bir Covid geçirdi, şükür iyileşmiş. Ee, açılışta olamayınca ev sahibi sıfatıyla neredesin diye sorduğumda rahatsızlığını öğrenmiş oldum. Kendisine de geçmiş olsun diyorum. Ee, Allah tüm hastalarımıza şifalar versin. Çavuşoğlu mahallemize kazandıracağımız çok amaçlı salon, muhtarlık binası ve sağlık evi projesi ile Şehzadeler Aşevi projesinin ihalelerini gerçekleştirmiştik. Bu projelerimiz için yüklenici firmalara yer teslimi yapıldı. Şu anda zemin iyileştirme çalışmaları yapılıyor. Bir aksilik olmazsa da inşallah bu ay içerisinde her iki projemizin de temellerini atmış olacağız. İlçemizin muhtelif bölgelerindeki tarihi beş çeşmenin restorasyonunu gerçekleştirmek için çalışma başlatmıştık. Eski Öğretmen Evi bahçesinde yer alan Cavit Paşa Çeşmesi, Kuyumcular Çarşısı'nda yer alan Polat Hacı Mehmet Ağa Çeşmesi, Ulutepe Caddesi'nde yer alan Vakvak Çeşmesi ve Yedi Kızlar Türbesi'nin kuzeydoğusunda kalan Anonim Çeşme için bir yıldır koruma kuruluna sunduğumuz röleve restorasyon projelerimiz onaylandı. Kısa sonra sonra bu çeşmelerin restorasyonuna başlayacağız. Yine Dere Mahallesi Hurşit Sokak ile Ulutepe Caddesi'nin kesiş-, kesiştiği köşede, köşede yer alan Anonim Çeşme içinse taşıma kararı verildi. E, bunun için de proje çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah bu çeşmemizi de Şehzadeler Parkı'nın oraya taşıyarak hem aslına uygun hale getirmiş olacağız hem de yaşatmış olacağız. Depreme dayanıksız olduğu için yıkım kararı verilen ve yıkım ihalesi yapılan taş binada yıkım çalışmaları büyük ölçüde tamamlanmış oldu. Riskli bir yapıyı da bu vesileyle ortadan kaldırmış olduk. İkinci Anafartalar Mahallemizde dört bin yedi yüz metrekarelik bir alanda iki milyon T L'lik bir bedelle hayata geçireceğimiz skate park projemiz için hazırlıklarımız tamamlandı. İhale gülü alınması için projemiz ilgili bir birime gönderildi. Eski adliye lojmanlarının olduğu alana yapacağımız Millet Kıraathanesi ve Gençlik Merkezi projemiz için de on Ocak iki bin yirmi iki tarihinde ihalesi gerçekleştirilecek. İnşallah ardından da temelini atarak inşaat çalışmalarına başlayacağız.
İlçemizin simge yapılarından Havuzlu Çarşı'da gerçekleştirdiğimiz çatı yenileme ve çalışmalarımız bitmek üzere. Yine orada ayrıca genel bir yenileme çalışması da gerçekleştirecek, çarşımızı daha da cazip bir hale getirmiş olacağız. Sancaklı Bozköy mahallemizde hayata geçirdiğimiz çok amaçlı salon, yazlık düğün salonu, büfe ve çevre düzenlemesi rekreasyon alanı projesinde ise geçici kabul işlemleri başlatıldı. Gerekli peyzaj düzenlemelerinden sonra inşallah güzel bir havada da oranın da açılışını gerçekleştirerek vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Tilki Süleymaniye mahallemizdeki kullanılmayan düğün salonunu yenileyerek yanına yapacağımız müştemilat ile birlikte burayı bir zihinsel engelliler rehabilitasyon merkezi olarak değerlendirmek istiyoruz. Bunun da proje çalışmaları tamamlanmak üzere. Bildiğiniz gibi Karaağaç'taki yerimizi zihinsel engelli yavrularımız için bir rehabilitasyon merkezi haline dönüştürmüştük. Halk eğitimle birlikte bu projeyi yürütüyoruz. Çok büyük bir ilgi de var, talep de var. Bu bizi motive etti, tetikledi. Şimdi daha düz ayak Tilki Süleymaniye'de geniş bahçesi olan, daha geniş imkanları olacak olan bir projeyi inşallah tamamlayarak bu kardeşlerimizin, evlatlarımızın imkanına sunmuş olacağız, istifadesine sunmuş olacağız. Yine Tilki Süleymaniye mahallemizdeki Çamlık alanının arkasındaki spor alanını da nizami ölçülerde bir futbol sahasına dönüştürmeyi planlıyoruz. Bu, bu noktada da çalışmalarımız devam ediyor. Yine Karayenice mahallemizde talep ettiğimiz Milli Emlak'tan bir alan vardı. Milli Emlak Müdürlüğü'nden buranın belediyemize tahsisi geldi. Oraya da nizami ölçülerde bir futbol sahası inşallah yaparak mahallemize, civar mahallenin gençlerin hizmetine kazandırmış olacağız. Kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mahallelerde bulunan park, çocuk oyun alanı ve mesire yerlerine isim verilmesi. Sayın Meclis, mahallelerde önceden yapılmış veya yeni yapılan
Şey yönlendireyim abi. Senin oraya gelsin ilgili arkadaşlar iş yerinde.
Tamam Ömer abi.
Senin telefonun var.
Çok sağ olun.
Bu
O hizmetler hep ortak önergeyle verdik.
Tabii hepimizin hizmetleri.
Biz de partimiz adına biz de size teşekkür edelim yani.
Görevler geçici, partiler geçici, hizmetlerimiz kalacak hep beraber.
Öyle ama yani şimdi A K P grubu adına teşekkür gelince yani biz de bir teşekkür etme ihtiyacı hissettik
hep beraber yol.
Eyvallah.
yani.
Sağ olun. Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Yaptıklarınız şeylere biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak çünkü ortak önergeler verdik.
Eyvallah.
Yani hepimiz imzaladık grup başkan vekili olarak.
Eyvallah. Eyvallah.
Biz de teşekkür ediyoruz Cumhuriyet Halk Parti grubu adına size.
Doğru. Sağ olun. Çok teşekkürler. Yani on yedi diyelim mi? Uygun mu? Peki, bir sağlıkla kalın, huzurla kalın. Hoşça kalın. Sağ olun.